Arkadaşlar hepinize merhabalar, selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Önce buradan başlayalım. Minnakları görelim. Aa, afiyet olsun, ne kadar şeysiniz böyle. Oh, Ramazan ayında güzel güzel serin serin. Arkadaşlar dün gittim havuz yaptım. Bayağı iyi oldu yalnız bu havuzum. Ben çok beğendim. Şöyle bir görüntü. Neyse şu taraftan alırız. Yavrular falan yayılıyorlar içeride şimdi. Şeyden bahsedeyim. Eftelya'mız 17 tane yavru çıkartmıştı. Pardon, 17 tane çıkartmadı. 14 tane çıkartmıştı. Badem de onun üstüne 4 tane çıkarttı arkadaşlar. Gerisinin hepsi ölmüş içinde maalesef. Ben de mecburen atmak zorunda kaldım yumurtaları. 18 tane yavrudan ikisi bademin çok küçüktü. Onlar öldüler zaten. 2 tane bademin yavrusu kaldı. Full de bunun yavrusu kaldı arkadaşlar. Hiç bu zayiat vermedi. Maşallah çok güzel bir anaç. Yani gerçekten çok güzel annelik yaptı. Onun dışında diyeceksiniz o zaman nerede bu kadar yavru? Dün sattık maalesef. Dün verdim yani. Satmak değil de vermek, hediye etmek. <laughs> Yani hediyeleştik biraz. 5 tanesini çok sevdiğim bir abime verdim. Buradan selam olsun Yunus abi izliyorsa. İskenderun'dan ta geldi buraya. 2 kere oldu ziyaretimize geliyor. İşte böyle verdik. Pazar günü nasip olursa Asil, Badem, Eftelya ve yavruların hepsi gidecekler arkadaşlar. Maalesef satmak zorunda kaldım. Çünkü üniversite işleri falan bayağı bir yoğunlaştı benim için. Bana sadece kalacak olan Alfa ile Beta kalacak. Beta maşallah burada çok güzel yatıyor ya. Beta bu sefer herhalde güzel bir şey çıkartacak. 11'inden 11'i doğru maşallah. Hepsi dolu yani ya yumurtaların. Baktım yanlış bakmadıysam eğer. Hani en kötü ihtimalle bir tane boş bekliyorum. O da bir gün kümeste unuttum ben bunu. <laughs> Alfa yalnız kaldı dışarıda. Bu içeride kalmış. Ben hiç fark etmedim arkadaşlar. Yoğunluk işte. Birazdan belki canlı yayın falan açarım. Bilmiyorum. Dün şey yaptım. Kuluçka yatacak Amerikan ördeği için yer yaptım. Öncelikle bunu buraya taşıdım. Tableti şimdi koydum oraya. Bunu buraya taşıdım. Belki tavuk falan bunun içine yumurtlar diye. Bunun içinde çıkan civcivlerin hiçbiri sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Beta da geçen sene 13 yumurtadan 4 tane çıkarttı. Onların hepsi öldü biliyorsunuz. Bu da böyle yaptı. 13'te gene 4 tane çıktı. Gitti ikisi. Dün bunu yaptım. Şöyle bir çekeyim fotoğrafını. Buradan bir rampası var böyle arkadaşlar. Buradan açılıyor bu kapı gibi. Şöyle göstereyim. Şöyle bunu açacağız yani. Akşamları kapatmak için bu sadece.
Ne olur ne olmaz diye işte böyle bir rampası yaptım. Buna Amerikan ördeğimiz yatacak. Bence gayet de güzel ve şık bir tasarım oldu. Na inanıyorum. Sizin açınızdan ne olur bilemem. Burada şeyler kalıyor zaten. Yavrular anneleri falan kalıyor. Bunu gösterdim size bilmiyorum. Bunu çektim buraya. Bu bayağı iyi oldu çünkü. Ya şey ördek pardon tavuklar üstünden atlıyor falan. Hani içine bir şey girer diye de çok korkuyordum. Zaten giriyordu arada. Ekmekleri falan ıslıyordum böyle içine. Onları yiyorlardı arkadaşlar. Bir şey köpek büyük ihtimal. Bunu çektim. Herhangi bir şey girmez oldu artık. Sultanımız burada yatıyor maşallah. Sultan da çıkartsaydı keşke. Buraya da çift Amerikan ördeğim yumurtluyor. İki tane birden yumurtluyor bunun içine. Bir tane bir de tavuk yumurtluyor. Leyla yumurtluyor arkadaşlar. Şimdi ben hangisi önce kuluçkaya yatarsa büyük ihtimal şu yatacak siyah olan. Onu direkt buraya alacağım. Tavuk rahat rahat yumurtlasın diye. Şşt, rahat dur. Arkadaşlar bu nasıl arsız bir dişi bir ya. Bak erkekle kavga ediyor bir de. Şöyle bir görüntü alacağım da kavga etmeseler. Lan oradan aşağı düşersiniz. Orası su. Gel buraya. Orası su. Evet çok güzel mantıklı. Orada akıntı fazla arkadaşlar. Debi orada bayağı bir hızlı. Gelin bu tarafa bakayım. Sizden bir kare alalım. Heh, müthiş oldu. Bence çok güzel oldu. Evet. Bir tane kapağımıza koyarız böyle. De yavruların hepsi. Badem senin iki tane yavrun var. Kendine gel. Hepsi onun yavrusu. Sahiplenme onları. Ya alfamıza bak be maşallah. O da boynundaki halkayı çıkartmasını bekliyor. Leyla ve eşi burada. Patron. Bunun adı patron. Pardon Lord. Lord mu olsun patron mu siz karar verin buna. Paşa orada tek başına. Balçık yiyor. Ya bunun kanadında iltihap oluştu. Ben bunu kestim neşterle fakat hep kan aktı. İltihap tarzında bir şey akmadı. Yumurta kadar bir şişlik var semsert. Nasıl geçer bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa bir alta yazsınlar ya lütfen. Şuraya kenara bir fotoğrafını koyarım şimdi şu tarafa. Koydum. <laughs> Oraya koyarım. Oradan bir bakın bunun etine metine bir şeyler olmuş böyle. Abuk subuk bildiğiniz çimen yeşili var. Hiçbir sıkıntısı yok sağlık konusunda. Yemesi, içmesi, eşlemesi hatta ördeklere bile şey yapıyor affedersiniz. Arsız. Ama öyle işte. Badem, badem. Hah çektim seni de. Bak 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 ıslık geliyor. Hadi gel. Helal sana. Islığı da ne güzel çalıyor ya. Arada arsızlık yapıyor böyle gidip bademle çekişiyor. Şu havuzu da 3 günden beri yapmaya çalışan şey. Ne zaman yaptım hatırlamıyorum da. Ama ciddiyim bir şurası yıkılıyor, bir şurası yıkılıyor, bir bu taraftan yıkılıyor. Artık bıktım. Şu elimin haline bakın. Dur şu tarafa geçeyim geri o tarafa karşıya geçince göstereceğim size elimin ne olduğunu. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Ve bak gene gitti kargaşaya bak. Arsız. Ne yaparsın ki?
Bugün de küllü tavuğumun 18. günü. Bekliyoruz bakalım büyük bir sevinçle. Küllüm. Merhaba de. Altında yumurtalar da gözüküyor. Maşallah maşallah. Şu artık samanları da alıp oraya atacağız. Komşumuzla konuşmuştum bunun için. Al demişti. Havuzun derinliği gene her seneki gibi diz boyu. Hatta bu sene ben o kadar taş koymamama rağmen, hani biliyorsunuz geçen senelerde bayağı bir naylon falan döşemiştim. Ona rağmen diz boyuydu ama bu sefer hani sadece şuna rağmen diz boyu, hatta şu tarafları biraz daha derin. İşte şimdi parmağımı göstereyim size, Allah'ım. Şöyle göstereyim. Dün taşın altında kaldı arkadaşlar. Ama gözükmüyor. Durun şu tarafa geçeyim bir. Ezildi yani, kan topladı gibi oldu. Ben göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Onu da bilmiyorum. Durun şöyle. Heh, bakın. Evet, kan topladı orası. Böyle akıntının tam ortadan yardığı bir yer vardı. Şurası işte. Orayı yarmıştı tam olarak. Ben de taşı koyayım derken akıntı geriye çekti taşı. Serçe parmağım da iki taşın arasında sıkıştı. Hani önce hissetmedim açıkçası. Tam böyle 5 saniye sonra bir sızlama geldi. Bir baktım hani böyle bayağı parmağım şişmiş. Hani eşek arısı sokar ya. Bayağı şişer böyle. İki parmağımı yan yana getirince görmeniz lazım. Bayağı bir fark vardı arasında. Ay. Bakalım bu videoyu tablete gönderebilirsem editleri yaparım. Gönderemezsem direkt yayınlarım. Kusura bakmayın arkadaşlar, tamam mı? Olmazsa kapak fotoğrafına koyarım horozun falan. Şey o ne derler? İşte fotoğraflarını falan işte. Anca o şekilde yaparız. Dün ortaokul öğretmenim gelmişti. Burada işte serinlemeye geldiler. Burası çarşıya göre daha serin arkadaşlar. Şu an gerçekten çok güzel hava. Mis gibi. Hele bir ikindi vakti şurası gölge oluyor. Her taraf gölge, mis gibi su. Alfa Bey dün buradan bir uçtu. Aşağıya bildiğiniz direkt sete, diğer setin oraya. Şu direkt boyunda belki de uçtu hani. Bayağı yüksekten uçtu bana göre. Gitti gitti geldi böyle birkaç tur attı. Öğretmen diyor işte hani diyor bunlar diyor ha ördek mi diyor bunun babası güvercin falan. Güvercin gibi ördeklerimiz, hayallerimiz var işte bunların hepsini satıp sadece bunun şey soyundan türeteceğim. Sadece alfa ve beta'nın yavruları olacak ki böyle erkek ayırma falan olmasın. Annesi babası belli olduğu için arkadaşlar. Hani şunlar gibi yok şu zaman ayrım yok bu zaman ayrım olmayacak. Her zaman dışarıda kalacaklar. Kim kimle eşleşirse eşleşecek. Erkeğin biraz fazla olsun. Döl oranı yüksek olur hem de. Hem de daha iyi olur arkadaşlar. Böyle yeşillerin yeşillenmesi işte. Ortalığın yeşillenmesi falan. Ben seviyorum yeşilleri. Baksana şuna bak. Bak gelişe bak.
Bak bak bak. Seviyorum bu çocuğu ya. Evet arkadaşlar. Şimdiden alttan bir abone olmaya bastınız umarım inşallah. Basmayanlar da bassın hemen. Abone oluyoruz hemen arkadaşlar. İzlenmelerimiz artsın. Bayağıdır yoktuk çünkü. 2 ay kaldı şurada, sınava çalışma hevesim kalmadı bildiğiniz. Şimdi video kapanabilir. Onun için ben kapatacağım önce ben kapatacağım. Bak işte. Hayır ya bak. Ama yüzerken. Hadi bir daha dalın çıkın öyle. Görsünler sizi. Yapmadı. Ah, yaptı vallahi. <laughs> Manyaklar. Gelişlere bak. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Alttan bir abone olursanız çok sevinirim. Bir like atarsanız da çok minnettar kalırım sizlere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Nasıl olmuş yerimiz? Şöyle yapıyoruz bir like.